İyi geceler değerli insanlar. 21 Aralık 2022 Çarşamba, saat 22:30. Şu an doların satış fiyatı 18 TL 66 kuruş. Euro'nun satış fiyatı 19 TL 82 kuruş. Gram altının satış fiyatı ise 1089 TL 98 kuruş. Sterlinin satış fiyatı 22 TL 57 kuruş. Gümüşün satış fiyatı 14 TL 42 kuruş. Platinin satış fiyatı 602 TL 52 kuruş. Çeyrek altın 1801 TL 15 kuruş. Yarım altın 3602 TL 30 kuruş. Tam altının fiyatı 7204 TL 61 kuruş. Cumhuriyet altınının fiyatı 7338 TL 39 kuruş olarak görüntülenmektedir. Dijital paralara baktığımızda, Bitcoin'in fiyatı 318.800 TL. Ethereum'un fiyatı 22.973 TL. Avax'ın fiyatı 223 TL 44 kuruş. Tether'ın fiyatı 19 TL. USD Coin'in fiyatı 19 TL 3 kuruş. Ripple'ın fiyatı 6 TL 52 kuruş. Cardano'nun fiyatı 4 TL 76 kuruş. Pax Gold Coin'in fiyatı 34.380 TL. Maker'ın fiyatı 10.400 TL olarak görüntülenmektedir. Bugün saat 15.30'da belirlenen gösterge niteliğindeki Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası kurlarındaki verilere göre, doların alış fiyatı 18 TL 64 kuruş. Satış fiyatı 18 TL 68 kuruş. Euro'nun alış fiyatı 19 TL 80 kuruş. Satış fiyatı 19 TL 83 kuruş. Sterlinin alış fiyatı 22 TL 60 kuruş. Satış fiyatı 22 TL 72 kuruş olarak açıklanmıştır. Dijital paralarda anlık artış gösterenler ise şöyle. 6,39 artışla FETTRY 1 TL 75 kuruş 4,88 artışla RLCTRY 23 TL 95 kuruş 4,18 artışla ETCTRY 313 TL 75 kuruş 1,18 artışla CVCTRY 1 TL 63 kuruş 0,65 artışla DASHTRY 803 TL 25 kuruş 0,63 artışla TRXTRY 1,04 TL. Ülkemizdeki bazı illere ait Hava durumuna baktığımızda ise şöyle. Çanakkale 2,65, Karabük 3,72, Elazığ 5,24, Trabzon 7,05, Karaman -1,47, Yozgat -0,57, Hakkari -1,77, Kırşehir -0,8, Aksaray 0,68, Kahramanmaraş 1,35, Isparta 0,85, Bilecik 0,51, Diyarbakır 2,99, Bartın 0,69, Nevşehir 1,56, Sakarya 4,65, Gaziantep 7,96, Balıkesir 3,62, Manisa 4,59, Batman 4,89, Siirt 7,37, Tunceli Perşembe açık 5,69, Cuma az bulutlu 5,3, Cumartesi açık 4,68, Hatay Perşembe açık 4,75, Cuma açık 4,17, Cumartesi açık 4,1, Yalova Perşembe açık 9,58, Cuma açık 9,84, Cumartesi açık 10,82, Adıyaman Perşembe açık 9,06, Cuma az bulutlu 9,04, Cumartesi açık 8,73, Siirt Perşembe parçalı az bulutlu 7,04, Cuma parçalı bulutlu 7,03, Cumartesi açık 6,38, Balıkesir Perşembe açık 6,16, Cuma açık 7,27, Cumartesi açık 8,14, Sinop Perşembe açık 5,32, Cuma açık 5,59, Cumartesi açık 5,62, Bartın Perşembe açık 3,69, Cuma açık 3,41, Cumartesi az bulutlu 4,27, Aksaray Perşembe açık 3,2, Cuma açık 4,52, Cumartesi açık 3,98, Konya Perşembe açık 1,33, Cuma açık 2,45, Cumartesi açık 2,81, Karaman Perşembe açık 1,74, Cuma açık 3,2, Cumartesi açık 2,75, Kütahya Perşembe açık 2,52. Cuma açık 3,15. Cumartesi açık 3,84. Bitlis Perşembe az bulutlu -1,06. Cuma parçalı bulutlu -0,55. Cumartesi açık -1,43. Diyarbakır Perşembe açık 8,2. Cuma parçalı bulutlu 8,29. Cumartesi açık 7,53. Mersin Perşembe açık 13,27. Cuma açık 13,28. Cumartesi açık 12,9. Kilis Perşembe açık 8,79. Cuma parçalı az bulutlu 8,13. Cumartesi açık 8,62. Çorum Perşembe açık 1,03. Cuma açık 1,78. Cumartesi açık 1,87. Bilecik Perşembe açık 2,79. Cuma açık 3,87. Cumartesi açık 4,64. Çankırı Perşembe açık -1,09. Cuma açık -0,7. Cumartesi açık -0,1. Şanlıurfa Perşembe açık 8,68. Cuma parçalı az bulutlu 10,17. Cumartesi açık 8,75. Rize Perşembe az bulutlu -0,8. Cuma açık -0,77. Cumartesi açık -1,6. Son dakika haberlerine baktığımızda ise şöyle. Sahte ilan dolandırıcılarına 4 ilde eş zamanlı operasyon. 31 gözaltısın dakika haberi. Kültür ve Sanat Büyük Ödülleri. Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan önemli açıklamalar tır ile seyir halindeyken silahlı saldırı dünya. Saatlerine baktığımızda, Amerika, Mikelon 21 Aralık 2022 16:37. Pasifik, Pago alt çizgi Pago 21 Aralık 2022 8:37. Europe, Warsaw 21 Aralık 2022 20:37. Pasifik, Honolulu 21 Aralık 2022 9:37. Amerika, Indiana, Marengo 21 Aralık 2022 14:37. Afrika, Ceuta 21 Aralık 2022 20:37. Europe, Moskova 21 Aralık 2022 22:37. Afrika, Niamey 21 Aralık 2022 20:37. Amerika, Winnipeg 21 Aralık 2022 13:37. Asya, Aktau 22 Aralık 2022 00:37.
Petrol verilerinin anlık satış fiyatı ise şöyle. Benzin 17.905, motorin 22.035, gaz 20.905. Günlük burç yorumları ise şöyle. Akrep Burcu günlük yorumu sevgili Akrep Burçları. Bugün tamamen duygularınızın ön planda olduğu bir gün olacak. Önsezilerinizle hareket ederek mantığınızı bir kenara bırakacaksınız. Bugün hayatınızı doğrudan etkileyen radikal kararlar almaktan vazgeçin. Harekete geçmeden önce durumlar etraflıca gözden geçirin. Aslan Burcu günlük yorumu sevgili Aslan Burçları. Bugün dilinize her zamankinden daha fazla hakim olmanız gereken bir gün olacak. Kendinizi dizginlemeye çalışın. Saldırmak için bir sebep olmadığını göreceksiniz. Yaklaşımınız ne kadar hassas olursa, hedeflerinize ulaşma yolunda o kadar ilerlediğinizi fark edeceksiniz. Bugün duygularınızı bir kenara itme eğilimi içinde olabilirsiniz. Duygularınızı uzaklaştırmak yerine onlarla temasa geçin. Balık burcu günlük yorumu sevgili balık burçları. Bugün uzun süredir beklediğiniz bir adımı atmak için doğru zaman olabilir. Herhangi bir durumda tatlı dille konuşmak için gerekli nazik ve samimi doğaya sahip olduğunuzun farkına varın. Aslında, çözülmesi gereken bir şey varsa, şimdi işleri yumuşatmak için iyi bir zaman olabilir. Başak Burcu günlük yorumu sevgili Başak Burçları. Bugün düşüncelerinizin net ve genel olarak kendi akışı içinde iyiye doğru gittiğini göreceksiniz. Bakış açınız şu anda olmanız gereken yerle uyumlu bir şekilde hareket ediyor. Aslında her şeyi tam bir şekilde yapıyorsunuz. Ancak his olarak daha fazlasını yapmaya ihtiyaç duyabilirsiniz. Kendiniz olun ve diğer insanların sizin düşünce tarzınıza uyum sağlamasına izin verin. Ve NBSP. Boğa Burcu günlük yorumu sevgili Boğa burçları. Bugün duygularınızın çok fazla kontrol altında olduğunu göreceksiniz. Mutlu bir denge kurabilir ve başkalarını korkutan olağanüstü aşırılıklardan kaçınabilirsiniz. Daha sakin bir tavra büründüğünüzde olayların sizin kontrolünüzde kaldığını göreceksiniz. Kova Burcu günlük yorumu sevgili Kova burçları. Bugün iletişim gerçekten bütün kapıların kilidini açan anahtar olacak. Olayları derinlemesine değerlendirirken çevrenizdekilerle mutlaka konular hakkında konuşmayı deneyin. Onların fikirlerini bir kenara not ederek yolunuza devam edin. Mutlaka onların dediği gibi hareket etmek zorunda olmadığınızı unutmayın.
Koç burcu günlük yorumu sevgili Koç burçları. Bugün kendinize hayatınızda yenilik adına bir şeyin sizi çağırdığını hissedeceksiniz. Gelecekle ilgili olarak radikal kararlar vermeden önce mutlaka mevcut durumunuzu değerlendirin ve oluşabilecek bütün ihtimallerin üzerinde durmaya çalışın. Karamsar bir dönemden geçtiğinizi hissediyorsunuz. Derin bir nefes alın ve sakin kalmaya çalışın. Oğlak Burcu günlük yorumu sevgili Oğlak Burçları. Bugün adeta sizin gününüz. Her şeyin tam olarak doğal akışında gerçekleştiğini görecek ve rahatlayacaksınız. Elinizi bile kıpırdatmanıza gerek olmadan işlerin kendiliğinden hallolduğunu fark edeceksiniz. Bugün iletişim sorunlarından doğal bir takım problemler yaşayabilirsiniz. Terazi burcu günlük yorumu sevgili terazi burçları. Bugün diğer insanlarla kurduğunuz iletişime dikkat edin ve deneyimlerinizden yola çıkarak aldığınız tavırları gözden geçirmeyi deneyin. Karşınıza çıkan fırsatları değerlendirin. Başarıya giden yol her zaman iyi işaretlenmiş değildir. Hiç işaret olmayan yolda bir şans verin. Maceralı rotayı takip edecek cesarete ve öncü ruha sahipsiniz. O yüzden devam edin. Yay burcu günlük yorumu sevgili Yay burçları. Bugün kendinizi dinlemeniz ve kendinizle baş başa kalacağınız bir gün olacak. Kafanızdaki sesler normalden daha yüksek çıkabilir. Düşünmek yerine daha çok hissedin ve kafanızı akışta rahat bırakın. Çünkü sürekli olarak aynı şeylerin üzerinde yoğunlaşmak doğru karar verme sürecinizi etkileyebilir. Yengeç burcu günlük yorumu sevgili Yengeç burçları. Bugün olayları olumsuz yönlerinin dışında bırakarak değerlendirmeye çalışın. Pozitife konsantre olun. Gün boyunca kendiniz ve çevrenizdekilerle ilgili olarak veri toplayacaksınız. Hayatın bitiş çizgisine giden bir yarış olmadığının farkına varın. Şu an bulunduğunuz noktanın tadını çıkartın ancak yerinizde saymak yerine geleceğe adımlar atmayı deneyin. İkizler Burcu günlük yorumu sevgili İkizler Burçları. Bugün daha karamsar bir ruh hali içinde olabilirsiniz. Olaylar hesapladığınız gibi gitmeyebilir ve bir anda kontrolden çıktığını hissedebilirsiniz. Başkalarıyla sorunsuz bir şekilde ilişki kurabilmeniz için önce uyum sağlamanız gerekebilir. Normalde düşünmeyeceğiniz şeylerle ilgilenmek için bu fırsatı değerlendirin. Hayata başkalarının bakış açısıyla yaklaşmayı deneyebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sevgiler.